Yuh! Ne yapıyorsun sahip ya? Bildiğin bazuka attın ha. Sanırım orada bir şey hareket ediyor sahip. İyi. Yalnız bir sessiz olur musun? Doğru zamanlamayla ben onu yakalarım. Anam! Nar gibi kızarmış vallahi bir tadına.
Bana bak, sakın aklından geçirme.
Ee, bir dakika. Ee, niye ittiriyorsun ki ya? Alt tarafı tadına bakacağım.
Çeker misin şu patini benim yemeğimi bana?
Ee, tadına baksana.
Bak, bırak şunu, bırak.
Oy yapma. Bak daha önce uyardım. Yapma dedim sana. Bak ya hala yapıyor. İlla senin anladığın dilden konuşacağım değil mi? Gel bakayım.
Bir daha ısıracak mısın beni?
Isıracağım tabii.
Demek ısıracaksın ha.
Oy burnum.
Bir daha soruyorum, ısıracak mısın?
Isıracağım işte. Anam.
Isıracak mısın?
İyi ısırmayacağım tamam. Bana bak. Zaten tipsiz de bir şeysin. Nereden geldiğini bilmiyorum ama hi, geldiğin yere aynen geri dön. Bu evde sana yer yok. Duydun mu beni? Cevap da vermiyor ya. Anam.
Dışarı çıkamazsın, unutma, cezalısın.
İyi tamam canım, arkadaşlara bir merhaba deseydin bari.
Tırmık gelmiyor musun?
Patini çek bakayım içeri.
Oy ne vuruyorsun? Çok acıdı. Seni annene söyleyeceğim. Bak buraya teyze. Elbet çıkacaksın oradan Fericik. Aha çıktı. Hi, gel buraya. Hi, e, e, nereye gitti bu ya? Nereye gitti lan bu? E, bir saniye biraz sonra seversin.
Gel seni bir seveyim gel.
E, bu videoyu izleyen kişi like atın like. Bak şurada beğenme düğmesi var. E, benim için de bir yorum yazın. Bir saniye etmezsen bakayım kaç like olmuş. Hadi ama vur vuruyorsan. Aha burada. İyi, iyi bir dakika. İyi, Allah'ım kaleci benden önce kurtardı. Top ne çabuk geri döndü Allah Allah. İyi, ha bir daha vuruyor. İyi, iyi şimdi kurtaracağım seni. Yine kaleci kurtardı. E, ne oluyor ya? Allah Allah. Aha geliyor. İyi, şimdi kurtaracağım. E, top nereye gitti? Ee, kuş bu. Vallahi kuş. Gel bakayım buraya.
Ya bırak beni.
Yakaladım vallahi.
Bıraksana arkadaşımızı pis kedi.
Anam iyi, sen de nerede çıktın?
Bir olay mı var burada?
Oy Allah'ım sana geliyorum.
Çekilin bakayım. Kaçma.
Duman sana bir şey diyeceğim ama sakın şaşırma.
Sakın şaşırmayayım mı?
Aynen. Senin Roblox hesabın vardı ya.
He var. Ne olmuş ki?
Ee, senin Roblox hesabını ele geçirmişler.
Nasıl?
Kapıda kim var biliyor musun?
Kim varmış?
Söylesem inanmazsın.
Kim varmış söylesene.
Deli Cemil.
Deli Cemil mi?
Çıkar mısın mekanımdan?
Kolaysa gel de çıkar.
Ne diyorsun he? Sana bir boynuz atarım anam.
Ben de sana bir çakarım. Demek beni dışarı atıp romantizm yaşayacaksınız ha?
Evet aşkım, nerede kalmıştık?
Kemal kediyi diyorum. Koymasa mıydın acaba dışarıya?
Dur dur. İyi aklıma bir fikir geldi. Size güzel bir romantizm yaşattırayım. <laughs> Yılışık postacısın, göndersene şunları. Hi, göndersene arkadaşım. Allah Allah. Oy. Kakalar ne haber?
Kankalar mı dedi o?
Bana da öyle geldi valla.
Oğlum tanımadınız mı lan tırmık ben?
Tırmık mı?
Ee, kuyruğu tırmığa benziyor valla.
Kafam dışarıda poşetin içindeki kuyruğumdan mı tanıdınız beni ya? Kamurancığım hazır baş başayken diyorum acaba bir film koyup da romantizm mi yapsak birazcık ha, ne dersin?
Rüyanda görürsün.
Nereden tuttum tutmaz olaydım. Hı, Allah'ım tırnağıma takıldı anlamadım ki niye çıkmıyor. Çık sana artık.
Hay Allah'ım, küreği almayı unutmuşum, görüyor musun? Gidip de kürek alayım geleyim.
Aa, bir kum tepesi. Ben bunu dağıtırım valla. Geldim geldim bir saniye.
Siz de kimsiniz ya?
Şu tatlılığa bir bakın. Sana da maşallah yazsınlar değil mi yorumlara? Evet.
Sakın oradan atlamayı düşünme bile.
Şurada şöyle niyeymiş?
Şşt, alo, kime diyorum?
Niye atlayacağım?
Çocuksun sen daha.
Çocuk değilim.
Oğlum ne bağırıyorsun? <laughs> Bak bak bak, seni çok yürekli gördüm kuş kardeş.
Ha canım, e, sabah kahvaltısında yürek yedim ondandır.
Bir de dalga geçiyor. Gel bakayım buraya. Oy.
Kedimi ilk defa öpeceğim. Bakalım ne tepki verecek.
Ne bir tepki vereceğim? E, bu da neydi böyle ya? E, e, güzelmiş. E, tam olarak anlayamadım. E, bir tane daha alabilir miyim bir tane? E, bir tane daha alayım.
Nasıl?
Robux falan bilmiyorum, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun acaba? Robux'larımı harca ondan sonra ben bilmiyorum.
İyi, bir bırakır mısın kuyruğumu? Çekme.
Onu Robux'larımı harcamadan önce düşecektin.
İyi, bir dakika. Bir, vallahi bilmiyorum. Lütfen canım acıyor ama bırakır mısın?
İyi gel bakayım şöyle hesabını vereceksin bana. Oğlum bir düş yakamdan.
Yapma kaka.
İyi hadi selametle.
Hayır. Düşerken duyamadım. Selametle mi demiştin kanka?
Yok artık. Bunun içine niye bu kadar su doldurmuşlar ki? Allah Allah. Acaba su mu bu? Yoksa gölge mi? İyi, ben buna bir yakından bakmalıyım. Evet evet. İyi, şöyle bir bakayım. Allah'ım suymuş. İyi, çıkamadım da.
Hazır mısın? Gönderiyorum.
Üç dakika önce de hazırdım. Gönder artık.
Tamam tamam kızma, gönderiyorum.
Gel de bir boyunun ölçüsünü alayım.
E canım ben yakalarsan alırsın.
Ne oldu lan öyle?
Hop.
Geldi evin saftirik.
Ay. Anam ne oluyor lan?
Ne oluyor ya?
Aşkım iyi misin?
Arkadaşlar sağ çizgisini çiziyorum. Ee, üç korner bir penaltı, haberiniz olsun.
Üç korner bir penaltı mı?
Tuvaletini temizledim eğer tuvaletini yapacaksan.
Temizledin mi? Tuvalet temizleyen ellerin dert görmesi sahip. Ha bir top. İyi ben bu topu gönderirim. Ha bir top da. İyi, iyi, iyi. Bu niye gitmiyor? Şurada çaktırmadan hi babamı korkutayım. Gel bakalım kuyruk. Oy. Bir maçı da on bir kişiyle tamamlayalım canım. Bu kırmızı kart da nereden çıktı? Buraya saklandığım iyi oldu. O hain karga burada beni hayatta bulamaz.
Ya!
Yok.
Sensin hain.
Hey Allah'ım ben daha nereye saklanayım ya?
Buldum buldum. Burada arkadaşlar.
Nereden çıktı bilemiyorum da oy. İyi. Sahip bir yardımcı olursan. İyi sahip bir yardımcı ol diyorum. İyi. Aman olmazsan olma, ben kendi başıma çıkarım. Sen anca video çek zaten. Kızım niye gözüne far tutulmuş tavşan gibi kaldın acaba? Gülmeme sen de. Yaş mamamı banyoya girmeden önce koyacak. Çabuk koy yaş mamamı.
Duman.
Buyurun benim. Yaş mamamı verecek. İyi, güldüğünüze göre vermeyeceksiniz değil mi? İyi, ben gidiyorum.
Bonusları da toplayalım.
Oy, ne yapıyorsun sen? İyi, bonusla ne alakası var benim burnum?
Bir daha çarpıya basalım.
Anam, iyi, çarpıya mı basalım? Benim burnuma basıyorsun ama.
Şimdi üçlü combo zamanı.
Sana bir üçlü combo yapacağım, oynama burnumla. Mama kabım yine boş. İlla mama koymanız için evi ayağa mı kaldırmam gerekiyor? Birisi mama kabımı doldurabilir mi? Sesimi duyan var mı sesimi? Ondan sonra gürültü yaptı, çocuk uyandı diyorlar.
Çocuğu uyandıracaksın. Ne istiyorsun?
Baba diyorum baba.
Allah Allah. Piyanom bozuldu acaba bu ses de ne böyle? Ee,
Sahip, e, benim duyduğumu sen de duyuyor musun? Bu piyano bozuldu mu acaba? Niye böyle ses çıkarıyor?
bozuldu mu? <laughs> Hazır şu azman uyuyorken e, şu topu şuradan.
Alsam mı acaba bilemedim ki ya. İyi, usul usul alırım ben. Uyandırmadan evet evet. İyi, küçük hareketlerle çaktırmadan iyi, şöyle kendime doğru çekersem iyi, gelmiyor da Allah'ım. İyi, şöyle ısır. Oy.
Sakın! Aklından bile geçirme. Hayır. Hayır!
Tırmık oğlum sakin. İyi, kabus gördün galiba.
Kabus bu. Hem de ne kabus. Kamuran beni terk edip Deli Cemile gidiyordu.
Kamuran Deli Cemile mi gidiyordu?
Sorma aynen. Neymiş efendim, oyuncağım kaybolmuşmuş. İyi sen oyun oynatmak istemiyorum demiyorsun da. İyi arayınca bulunuyor işte.
Hay Allah'ım, nereden buldun oğlum sen onu?
İyi sen canım benim. İyi ya buldum oyuncağım hadi. İyi birazcık oyun oynayalım lütfen.
Hiç oyun modunda değilim Tırmık, kusura bakma.
İyi. Oyun modunda değil misin? Birazcık şirinlik yapsam. Evi yine ağaç almışlar yaşasın.
Rahat bırakır mısın o ağacı?
İyi. Tamam canım, ne değerli ağacım varmış. İyi sadece üstüne çıkacağım merak etme, kırma bunu. İyi. Ee, buradan da dünya bayağı değişik görünüyormuş he.
Yavrucuğum niye anlamıyorsun? İşe gideceğim diyorum, Allah Allah.
Oy ben de gidemezsin diyorum. İyi.
Gir şu evine de birazcık uyu hadi. İşe gideceğim.
Eve eve girmeyeceğim. Uykum da yok. İyi, hayatta gidemezsin. Bırakmıyorum işte. Kendime yeni bir oyuncak buldum. İyi, böyle kapalı, böyle açık.
Tırmık ampulü patlatacaksın.
İyi tamam tamam. Son bir kez daha yapayım. Vay be. İyi ben bu çizmeli kedinin çocukluğunu bilirim, çocukluğunu. Korkan tekiydi. Yan mahalleye geçerken Cemil abi birlikte geçelim de diğer kediler bana sataşmasın diye bana yalvarırdı. Patisine yandığımın dünyası. Nereden bilebilirdim ki meşhur olacağını? Şimdi bizi yolda görse tanımaz. Herkese merhabalar. İyi, videomuzu beğendiyseniz iyi, videomuza yorum yapıp bir de like atar mısınız acaba?